Biz aha aldığımız tedbir budur.
Hayır, hükümetin böyle bir iddiası yok dediniz.
Evet.
Şu ikisine çok belgeler arasında buyurun.
Peki. Evet.
Bunlar hükümet tarafından söylenen sözlerimizden bazıları.
Yani Türk milleti dedi ki girin Irak'a yerle bir edin.
Evet.
Ordu milletin ordusu. Hükümet de milletin hükümeti. Alın dedi bunu kullanın. Bu yetkiyi.
İkinci gün kaldırılan sözde polis arabası, nerenin polisi ise üzerlerindeki haritalar.
Evet.
Dağdan işin hazır, hükümetin PKK'lıya söylemi.
Evet.
Peki niye şunu söylemiyor? Oku, adam ol, vatanına milletine hayırlı evlat ol.
Evet.
Üniversiteyi bitir, işin hazır diyemeyen hükümet dağdan in işin hazır diyor. Yani çocuklarımızın üniversite bitirmek, hizmet etmek, yararlı insan olmak için çalışmak yerine iş bulabilmesi için önce dağa mı çıkması gerekiyor?
İşte bu da Ahmet Bey, bu da ihanet oyununun bir parçası. Türk milletinin öfkesi karşısında hükümet mecbur kaldı. 15 Ekim'de esas problem burada başlıyor. 15 Ekim'de meclise tezkereyi sundu. 17 Ekim'de büyük bir çoğunlukla meclisten bir nevi savaş kararı çıktı şeye, Irak'a.
Siz konuşurken sizin de bakmanız için sizin de sevdiğiniz tipte bir resim sevgili komutanım.
Evet.
Arkadaşlarım biraz yakın ve özellikle şurada alt köşede bir işaret var.
Şurada sol tarafta.
Şurada parmağı, özür diliyorum, burada.
Heh, orada. Amerikan ordusunun işareti.
Bu Amerika'nın ordusunun yeleği.
Evet.
Bu da terör örgütünün mensuplarının çektirdikleri klasik resimlerden, kendi objektiflerinden bir resim.
Resimde bir tane.
Bu resmi biz çekmedik. Bu resim fotomontaj değil. Bu resim o sözde lanet olası pisliklerin kendi internet sitelerinden alınma. Ama bunu görmüyorlar. Bu ordu, Amerikan ordusu PKK'ya yeleğini veriyor. Teröristlerin elinde M16'lar.
Şimdi biraz daha açacağız onu.
Daha da açacağız.
Bakın.
Sizin diğer biraz sonra o elinizdeki, ben resmi tutacağım.
He. Talabani değil mi o resimdeki?
Bu resimle ilgili herhangi bir yorum yapmak gerektiğini düşünmüyorum.
Evet.
Yüzlerdeki ifadeye ve kim olduklarına baktığınız zaman ihanet oyununda kimlerin peşrev tuttuğu ortada.
Evet. İşte biri Ahmet Türk, biri Mehdi Zana, biri İmralı'da yatan katil, öbürü de Talabani.
5 İmralı'da yatan değil, 5 yıldızlı konaklama tesisinde ağırlanan demek daha uygun.
Peşmerge. Teslim. Şimdi Ahmet Bey, 17 Ekim'de hükümetin elinde tezkere vardı. Bakın bu konuyu ne yazık ki işbirlikçi medya kamuoyunun gözünden kaçırıyor. İhanet burada başlıyor ama bunun hesabını soracak kimse ortaya çıkmıyor. 17 Ekim'de hükümetin elinde meclisten aldığı savaş açma kararı vardı. 21 Ekim'de Dağlıca karakolumuz basıldı. 12 şehit ver.
Tezkerenin 4. günü.
4. günü elindeydi. 12 şehit verdik.
8, 16 yaralı, 8 kaçırıldı.
8, 16 yaralı, 8 askerimizi de kaçırdılar.
Hükümet elindeki yetkiyi orduya vermedi. Şimdi bunun hesabını kim...
Ne zamana kadar?
Ta 28 Kasım'a kadar. 1,5 ay. Şimdi sizin yani bir ülkeye başka türlü nasıl tehdit olsun? Sizin bir piyade taburunuz, bakın bir piyade taburunuz yabancı bir ülkeden gelen silahlı güçler tarafından basılıyor.
Daha açık bir tehdit nasıl olabilir?
12 tane Mehmetçiğiniz öldürülüyor. 8 tanesi kaçırılıyor. 16 yaralı veriyorsunuz. Hükümetinizin elinde tezkere var. Savaş açma tezkeresi ve hükümet bu yetkiyi orduya vermiyor. Bunun hesabı yok mu?
Bir resim daha göstereceğim ki bu resim de Kenya'dan bir resim.
Tabii.
Bizim konuştuğumuzun sadece Türkiye'deki terör olmadığını, bu teröre niye bu kadar ısrarla üzerine gittiğimizi ve öncelik tanıdığımızı, sadece belli bir örgütle, belli bir parçayla bakmadığımızı, insanların bizim terörle ilgili ne düşündüğümüzü net anlamaları için. Sevgili izleyicilerim, benim güzel milletim, bu resmi arkadaşlarımız yakınlaştırdığı zaman şunu göreceğiz. Biraz daha küçülterek bakarsak bütünü görebilir miyiz? Kenya'da bu resim böylece doğru arkadaşlar, ne yazık ki çok üzgünüm. Bu resimleri göstermek de hiç hoş değil ama Kenya'da üst üste atılmış, 5 yaşını geçmemiş çocuklardan oluşan, istif edilmiş, son çıkan iktidar savaşında, seçim sonucu çıkan kabileler savaşında üst üste atılmış çocuklar. Şimdi burada kimin haklı olduğu, kimin doğru söylediğinin bu çocuklar için sizce bir önemi var mı? Bunların yaptıkları bu. Şimdi bunu yapanın kim olduğu, hangi tarafta olduğu, ne söylediği çok mu önemli? Gelip çocuklarınızı vuracaklar, askerlerinizi vuracaklar. Koyuna kuzuya ateş edecekler, tavuk kümesine ateş edecekler, yolları mayınlayacaklar. Sonra diyeceksiniz ki şöyle talebi var, böyle talebi var. Bunu yapan insan olamaz ki insan haklarını konuşabilelim. İnsan haklarından bahsedebilmek için karşınızdakinin önce insani vasıfları taşıması gerekiyor. 3 aylık çocuğa kurşun sıkan, yola mayın döşeyen, koyuna kuzuya ateş eden, hiçbir günahı olmayan oradaki nöbet tutan kınalı kuzularımıza bombalar, roketler yağdıranlara insan diyebiliyorsanız insan haklarını konuşmaya hazırız. Yani Kenya'da olanla orada olan hiçbir farkı yok. Bizim için hiç farkları yok.
Ahmet Bey, şu an Türkiye'de demokrasi, samimi söylüyorum, kilitlenmiş durumda. Demokrasi kendini savunamıyor. Bakın benim askerimiz şehit oluyor. Hükümet terörle mücadele etmekten birinci, yani bizi yöneten yetkiyi orduya verip müdahale etmesi lazım.
40 gün durduruyor.
40 gün tutuyor. Ama bakın 40 gün sonra nereye denk geliyoruz biliyor musunuz? 1 Aralık 28 Kasım'da veriyor. Yetki 1 Aralık'ta bize ilan ediliyor Genelkurmay tarafından.
Yani
1 Aralık kış.
kar diz boyu olduktan sonra.
Yani operasyon yapamazsınız. Mantıken de yapamazsınız. Sarıkamış'ta ne kadar şehit verdiğimizi biliyorsunuz.
Evet.
Hitler'in 2. Dünya Harbi'nde Ruslara yenildiğini de biliyorsunuz.
Rusya'da takıldığı cephedeki milyonlarca askerin ölümü var.
O zaman bu yetki neden 1 Aralık'ta verildi? Türk Hava Kuvvetleri'nin Irak'ı bombalamasının Kime faydası olacaktı? Biz oturduk onu düşünmeye başladık. Şimdi hükümetin Talabani ile Barzani ile ilişkilerine bakıyorsunuz.
Evet.
Amerika'nın bu teröristlerle masaya oturun, işte görüşün, siyasi çözüm bulun demesine bakıyorsunuz. Bu arada hava kuvvetlerimizin Irak'ı bombalamasına bakıyorsunuz. Kaçanların hepsi Barzani'ye sığınıyor.
Bununla ilgili Diyarbakır Mahkemesi'ne teslim olanların büyük bir çoğunluğunun ifade verip ilk celsede daha tutuklanmadan kendi ayaklarıyla gelip kendi ayaklarıyla çıkıp gittikleri mahkememizde devlet zabıtlarına geçmiş ifadeler var.
Evet.
Aynen şu ifade. Terör örgütünden şu nedenle kaçtım. Kendi ifadelerini söylüyorum tırnak içinde.
Evet.
Barzani peşmergelerine sığındım. Devlete teslim olmak istedim. Bize eğer burada kalırsanız kalın dediler. Hayır dedik, geldik teslim olduk ve ellerini kollarını sallayarak çıkıyorlar. Yani dağda olursanız terörist, evet. Barzani'nin yanına inerseniz peşmerge oluyorsunuz ve ilk söyledikleri lütfen bizimle kalın.
Evet.
Maaşlı.
Ahmet Bey, ben bu milletin bir evladıyım. Ben 30 sene silahlı kuvvetlerde hizmet etmiş bir insanım. Ben söylüyorum buradan açık açık, bu Barzani denen adam peşmerge, kendi bünyesinde özel ordu kuruyor bize karşı diyorum. Ben söylüyorum.
Siz 91-92 döneminde çekiç gücün bölgede olduğu dönemde siz aynı bölgede görevliydiniz.
Çalıştık bunlarla. Ben tabur komutanıydım.
O dönemde her 6 aylık sürelerde çekiç gücün görev süreleri uzatıldığında ben de üniversitede okuyan ve o dönem mitinglerde çekiç gücü protesto eden sokaktaki gençlerden bir tanesiydim.
Evet.
Bu vatana ihanettir, bu süreyi uzatmayın dediğimiz zaman bize dediler ki 1500 tane Amerikalı'dan mı korkuyorsunuz? Peki efendim, şimdi size asker olarak şunu soracağım. Herhangi bir beklentiniz yoksa, sizinle ilgili bir tehdit yoksa, örnek vereyim, şu an Ankara'dayız. Ankara ile Kızılcahamam arasına bir tehdit yoksa ve orayla ilgili bir beklentiniz ve hesabınız yoksa iki askerden oluşan bir gözetleme kulesi kurar mısınız?
Mutlaka bir bildikleri vardır yani.
Kurmazsınız. 1500 askeri okyanus ötesinden getirip sınıra bırakan insan, izin yaptıracaksınız, kumanyasını vereceksiniz, maaş vereceksiniz, taşıyacaksınız ve orayla ilgili hiç beklentiniz olmayacak.
Ahmet Bey, siz zaten sonucuna baksanız görüyorsunuz.
Ve sonuç bu işte. Hayır, sonuç bu.
Bakın 91 politikasının, Özal politikasının bugün uygulanan politikalar devamıdır. Ben bunun canlı tanığıyım, anlatmaya çalışıyorum. 91'deki 1. Körfez Savaşı'nda bizim müttefikimiz kimdir? Amerika. Ne istediyse yaptık, öyle değil mi?
Evet.
91 Körfez Savaşı'nın sonucuna bakın. Özerk bir Kürt yönetimi, sayıları 30 bini bulan bir terörist grubu ve 100 milyar dolar ekonomik kayıp bizim için. Alın bunu 2003'e.
84'ten bugüne.
Tayyip Bey'in politikasına bakın. Amerika'ya biz destek olduk değil mi? Kendisi başbakan olduğu zaman 20 Mart'ta tezkereyi geçirdi. Havalimanlarını açtık. Her şeyi verdik bu Amerika'ya. Şimdi bugünkü hale bakın. Parçalanmış bir Irak, kuzeyde Kürt devleti, Türkmenler Kerkük'te varlığı silinmiş ve siyasi ve güçlü bir pkk.
Sahipsiz.
Ve Amerika müttefikimiz.
Sonuç bu. Peki o zaman 84 olarak adlandırılıyor ama Dıtko, Rızgari, Kava yapılanmasını bilmeyenler için bu böyle. Şeyh Said ayaklanmasını bilmeyenler için bu böyle. Fakat literatüre geçtiği tarih itibariyle 84 kabul ederek söyleyelim.